Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Nasılsınız? Neyse, fazla uzatmadan açılımlarınıza devam ediyorum. Akrep Burcu'nda sıra. Akrep Burcu aşk hayatı, iş hayatı, bakalım ay sonuna kadar neler yaşama ihtimali var. Aşk hayatınızla başlıyorum. Arkadaşlar, aşk hayatınızda bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Büyük bir değişiklik. Artık e, sıkıntıları geride bırakmak istediğiniz görünüyor. Hmm, eğer acı veren bir ilişki ise işte bu sorunları, sıkıntıları ortadan kaldırmak için, e, temiz bir sayfa açmak için bir buluşma yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Hani karşılıklı geçip işte konuşalım, sorunlarımızı çözelim, anlaşalım. Ee, güzel böyle romantik bir an paylaşma. Çünkü özlem de var. İlişkinizde sizin özlem de var. Ee, sanırım bir uzaklaşma olmuş. Ee, özlem girmiş araya. Ee, çiftlerin de birbirine adım atma isteği var burada. Hani gelse, el uzatsa ya da ben mi el uzatsam, e, artık sıkıntıları geride bıraksak, temiz bir sayfa açsak isteği görünüyor. Ama arkadaşlar bir şey olabilir. Belki bunu yaşıyorsunuz, belki yaşayacaksınız. Ee, böyle sorunları çözmek için bir araya gelirseniz eğer, ya da atıyorum telefonda işte ya da bir yerde bir haksızlık, bir sorun yaşama ihtimaliniz var. Birbirinizi kırma, yani karşı tarafa yansıyacak olan bir haksızlık söz konusu. Bir zıtlık söz konusu olabilir. Yani yine bir kırgınlık söz konusu olabilir. Birini sağa çekiyorsunuz, birini sola çekiyorsunuz olarak görünüyor çünkü burada. Biraz ego savaşı, biraz güç gösterisi olabilir. O buluşma esnasında hani kartlar uyarı veriyor. Yani bu kadar da özlem girmişken araya biraz daha hani dikkatli olun, anın tadını çıkartın, birbirinize çok zıtlaşmayın ee, diye uyarı veriyor kartlar. Çünkü kadersel bir döngü içine gireceğiniz görünüyor. Yani bir e, uzaklaşma söz konusu olabilir tekrar bakın. Yani siz e, işte ilişkimizi düzeltelim, konuşalım, artık sorunumuzu çözelim, e, artık anlaşalım, barışalım diye uğraşırken birbirinize yaklaştığınızda yine bir haksızlık söz konusu olma ihtimali var. Hatta eğer geçmişte bir ihanet olayı olduysa onun gündeme gelme olayı var bakın. Bu buluşma esnasında o da gündeme gelebilir, size söyleyeyim. Ve bu konuda bir e, zıtlaşma, inatlaşma, bir ego savaşı da olabilir. Ya da başka bir haksızlık söz konusu olabilir aranızda o buluşma, konuşma esnasında. Buna dikkat edin. Çünkü kadersel bir döngüye gireceksiniz ve ilişkiniz bekleme sürecine girecek.
Ve uzaklaşma olacak bakın. Duygusal olarak kop-, kopacağınız görünüyor. İşte ben böyle şeyleri söylediğim zaman e, felaket tellalı diye mesaj atanlar var. Uyduramıyorum, üzgünüm yani. Ne gördüysem odur. Ne gördüysem odur, uyduramıyorum, emin olun. Ben de isterim güzel şeyler söylemek ama uyarıyorum. Yani güzel şeyler söyleyip de sizi kandıramayacağım. Birçoğunuz için böyle. Buna dikkat edin, uzaklaşma yaşayabilirsiniz. Şimdi Akrep Burcu'nun iş hayatında arkadaşlar haksızlığa uğramış olabilirsiniz, uğruyor olabilirsiniz iş yerinizde. Burada emeğinizi alamadığınız da görünüyor. Hakkınızın verilmediği görünüyor. Ee, emeğinizi alacaksınız. Allah'ın izniyle. Emeğinizin hak, e, hakkınızı alacaksınız. Hatta iş başvurusu yapanlar varsa ve uzun süredir de bir e, haber alamıyorsa, sonuç alamıyorsa başvurularından, o konuda da bir el uzanacak size. Bu muhtemelen e, eski çalıştığınız yer gibi bir yer ya da eski çalıştığınız yer ya da tanıdıklardan birisi, eş, dost, akraba çevresinden size iş imkanı sunabilir. Ve ayrıca paraya ihtiyacınız varsa yine e, çevrenizde eskiden tanıdığınız birilerinden bu para desteğini alma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Şimdi sizin için seçtiğim e, melek kartını okumak istiyorum. Yaşamında anlamlı bir şey için derin özlem duyuyorsun. Kalben dışarıda bir yerde seni bekleyen daha fazlası olduğunu biliyorsun. Kariyer değiştirmek, yeni bir eve veya yeni bir şehre yerleşmek ya da başka değişiklikler yapmak için doğru zaman olabilir. Kendin için doğru olanı yap ve sihirli yeni yaşamını arayıp bul. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, ilişkiniz tekrar bir haksızlık nedeniyle yeniden bir bekleme sürecine girebilir, yeniden bir uzaklaşma olabilir. İşte bu uzaklaşma esnasında düşünün, yani düşünün. Zaten burada duygularınızı bırakıp mantığınızla uzaklaşacağınız görünüyor. Bunu düşünün. Yani gerçekten bu ilişki bana uygun mu? Ben bu ilişkiyi yürütebilir miyim? Kendinizi de yıpratmayın, karşı tarafı da yıpratmayın. E, bu bekleme sürecine girmişken bir kere bunu düşünün. İş konusunda da e, iş yerinizde haksızlığa uğruyorsanız, emeğiniz verilmiyorsa burada diyor ki e, yeni e, şeyler yapın, yeni değişiklikler yapın diyor size. Bakın, değişiklikler yapın diyor iş konusunda da. Eğer değişiklikler yaparsanız ve birilerinden de yardım isterseniz çekinmeden e, rahatlayacaksınız. Bayağı bir e, rahatlayacağınız görünüyor arkadaşlar burada. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.